Bolluk programı tüm yaratıcı imgeleme sürecinin çok önemli bir bölümüdür. Bu, evrenin tümüyle bolluk içinde olduğu, maddi, duygusal, zihinsel ve ruhsal düzeyde yürekten isteyebileceğiniz her şeyi içeren bir bereket nehri olduğu anlayışına sahip olmak ya da bu bakış açısını bilinçli olarak edinmek demektir. Gereksindiğiniz ya da istediğiniz her şeye talebiniz bekliyor. İstediğiniz her şeyi elde etmek için yalnızca bunun gerçekleşebileceğine inanmanız, istediğiniz şeyi gerçekten arzulamanız ve kabul etmeye istekli olmanız gerekiyor. İsteklerinizi elde etmeniz konusunda başarısızlığa uğramanızın en genel nedenlerinden biri yokluk programıdır. Bu program yaşamla ilgili şimdi size söyleyeceğim yaklaşımları ya da inançları içerir. İsteklerimi elde etmek için yeterli fırsata ya da kaynağa sahip değilim. Yaşam ıstırap dolu. Başkaları yoksunluk içindeyken bolluk içinde yaşamak bencilce ve ahlak dışı bir şeydir. Yaşam katı ve zor. Sıkı çalışmalı ve bir şeyler elde edebilmek için bir bedel ödemeli, özveride bulunmalısın. Yoksul olmak daha soylu ve ruhen geliştirici bir şeydir. Gibi buna benzer bir sürü yokluk cümleleri vardır aslında. İnanın tüm bunlar yanlış inançlardır. Bunlar evrenin nasıl işlediği konusundaki anlayış eksikliğinden ya da bazı önemli ruhsal prensiplerin yanlış anlaşılmasından kaynaklanmaktadır. Bu inançların ne size ne de başkalarına yararı olur. Onlar hepimizin her düzeydeki doğal bolluk ve refah halimizi idrak etmemizi engellerler. Bugün dünyamızda birçok insan açlık ve yoksulluk gerçeğini yaşıyor. Ama bu gerçeği yaratmayı sürdürmek zorunda değiliz. Gerçek şu ki, dünyadaki her varlık için yeterli olandan daha çok olanak ve fırsat vardır. Yeter ki zihinlerimizi bu olasılığa açabilelim. Evren engin bir bolluk yeridir ve hepimiz maddesel ve ruhsal zenginlik açısından doğal olarak bolluk ve refah içindeyiz. Zengin ve bolluk içinde bir dünyada yaşamayanlar ise bolluktan çok yoksunluk programına inanma düzeyindedirler. Cehaletleri nedeniyle yoksulluk ve yoksunluğun kaçınılmazlığı konusundaki yaygın inancı benimsemişler ve sonsuz yaratıcı gücün ellerimizde ya da zihinlerimizde olduğunu henüz idrak etmemişlerdir.
Bu dünya ile ilgili gerçek şu ki, o yaşanacak sonsuz derecede iyi, güzel ve geliştirici bir yerdir. Tek kötülük ise bu gerçeği anlayamamaktan kaynaklanır. Kötülük, yani cehalet, bir gölgeye benzer. Kendisine ait bir özü, varlığı yoktur. O sadece ışıktan yoksunluk durumudur. Bir gölgeyi onunla savaşarak, damgalayarak ya da duygusal, fiziksel herhangi bir biçimde karşı çıkarak yok edemezsiniz. Bir gölgeyi yok etmek için ona ışık tutmanız gerekir. İnanç sisteminize bakın ve evrensel iyiliğe yeterince inanmayarak kendi kendisini engelleyip engellemediğinizi araştırın. Kendinizi gerçekten de başarılı, doyumlu, mutlu, tam bir insan olarak görüyor musunuz? Gözlerinizi çevrenizdeki iyilik, güzellik ve bolluğa gerçekten açabiliyor musunuz? Bu dünyanın herkesin rahatlıkla gelişebileceği mutlu, refah içinde ve aydınlanmış bir dünyaya dönüşebileceğine gerçekten inanabilir, bunu düşleyebilir misiniz? Dünyanın herkesin gelişimine hizmet eden bir potansiyele sahip, iyi bir yer olduğu yaklaşımına sahip olmadıkça kişisel yaşamınızda da istediğinizi yaratmakta zorlanırsınız. Çünkü insan doğası gereği temelinde sevgi doludur. Bu yüzden çoğumuz istediklerimizi başkalarını onlardan yoksun bırakmak uğruna elde ettiğimize inandığımız sürece kendimize bu istekleri gerçekleştirme izni vermeyiz. Hayatta isteğimizi elde etmemizin insan mutluluğunun genel durumda katkıda bulunduğunu ve başkalarının da kendilerine daha fazla mutluluk yaratmaları konusunda desteklediğini derin bir biçimde anlamak zorundayız. Şimdi sizlerle basit, kısa ama çok etkili bir bolluk meditasyonu yapalım. Ama lütfen hayal gücünüzü harekete geçirmek ve her şeye sahip olma yeteneğinizi geliştirmek için bu meditasyonu mümkün olduğunca neşeli bir ruh haliyle yapın. Hazırsanız meditasyonumuza başlayalım. Rahat bir pozisyonda tümüyle gevşeyin. Kendinizi güzel bir doğal çevrede düşleyin. Bu herhangi bir yer. Örneğin şirin bir ırmağın kıyısında yeşil, açık bir çayır ya da okyanus kıyısında beyaz bir kumsal olabilir. Bir süre tüm güzel ayrıntıları imgeleyin ve kendinizi bunların tadını çıkarırken görmeye çalışın.
Şimdi olduğunuz yerden yürümeye başlayın. Ve biraz sonra kendinizi tamamen farklı bir çevrede, örneğin altın başakların dalgalandığı bir tarlada dururken ya da bir gölde yüzerken bulun. Dağlar, ormanlar, çöller. Kısaca hayal gücünüze uygun gelen çeşitli ve olağanüstü güzellikteki yerler bularak dolaşmaya ve araştırmaya devam edin. Her birini incelemek ve tadını çıkarmak için zaman ayırın. Kendinizi ağaçlarda olağanüstü lezzetli meyvelerin bulunduğu, kendinizi ağaçlarda olağanüstü lezzetli meyvelerin bulunduğu, bolluk içindeki bir tropikal cennete giden bir teknede hayal edin. Görkemli bir şatoya geliyorsunuz. Ve burada çok büyük bir ziyafet, müzik ve dans sizi bekliyor. Sonra geniş hazine dairesine götürülüyorsunuz ve orada size kullanabileceğinizden çok daha fazla değerli mücevherler, madenler, göz kamaştırıcı giysiler sunuluyor. Sonra hayal gücünüzü kullanarak tüm dünyayı dolaştığınızı ve istediğiniz her şeyi dileyebildiğinizden çok daha büyük ölçüde elde ettiğinizi ya da bunların size sunulduğunu imgeleyin. Dünyayı karşılaştığınız herkesin sizinle aynı doyumu ve bolluğu yaşadığı muhteşem bir cennet olarak düşleyin. İmgelediğiniz bu cennet dünyanın tadını sonuna kadar doyasıya çıkartın. Arzu ederseniz öteki gezegenlere de gidin ve oralarda da mucizevi şeyler bulun. Gerçekleşmesi mümkün olan şeyler sınırsızdır. En sonunda hoşnut ve mutlu bir halde eve dönün. Ve evrenin gerçekten de olağanüstü harikalar ve bolluk yeri olduğu gerçeği üzerine düşünün. Şimdi bu onaylama cümlelerini tekrar edin. Bu evren çok zengin ve onda hepimiz için bir şey var. Bolluk benim gerçek var olma halimdir. Ben şimdi onu tümüyle ve sevinçle kabul etmeye hazırım.
Refah ve mutluluk içinde yaşamak benim hakkım. Artık refah içinde ve mutluyum. Daha fazla refaha kavuştukça başkalarıyla paylaşacak daha çok şeye sahip olurum. Evren bütünüyle bolluktur. Yaşamın bana sunabileceği tüm refah ve mutluluğu kabul etmeye hazırım. Herkese refah ve mutluluk sunan bir dünya yaratma sorumluluğunu şimdi üstleniyorum. Parasal konularda kolayca ve çabasızca başarı kazanıyorum. Şu anda parasal olarak büyük bir bolluk yaşıyor ve bunun tadını çıkarıyorum. Yaşam neşe dolu ve ben artık onun zevkini çıkarmak istiyorum. Sonsuz zenginlikler şimdi hayatıma özgürce akıyor. Zengin bir bilince ve isteklerimi gerçekleştirme gücüne sahibim. Kişisel kullanımım için yeterli olandan da fazla paraya sahibim. Artık her ay doyurucu bir gelire sahibim. Her gün mali açıdan güçleniyor ve zenginleşiyorum. Ben zengin, iyi ve mutluyum.